جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Tevhid İslam'ın en temel esasıdır kardeşlerim. Tevhid Allah'a ibadet etmek, yalnızca onun indirdiği hükme teslim olmak ve sadece ona kul olmak demektir. La ilahe illallah esasına dayanır. Tağut ise kardeşlerim, azgın ve haddini aşan, Allah'ın hükmünü terk ederek beşeri kanunları üstün gören, insanları Allah'ın yolundan saptıran her türlü otorite, sistem, lider veya ideolojidir. İşte bu durumda bir kimse Allah'ın buyurduğu üzere tağutu reddetmesi gerekir. Aksi ise Allah Azze ve Celle'nin ayet-i kerimelerde ifade ettiği gibi iman etmiş sayılmaz. Kur'an-ı Kerim kardeşler, müminin hayatındaki en temel ayrımı açık bir şekilde ortaya koyar. Bugünkü dersimizin konu başlığı da şudur ki, mümin Allah yolunda savaşır, kafir ise tağut yolunda savaşır. Allah Subhanehu ve Teala'nın izniyle bugünkü dersimizi bu şekilde işleyeceğiz. Kardeşler, bu temel ayrım insanın nerede durduğunu, kimin safında olduğunu ve kime hizmet ettiğini belirlemek içindir. Müslüman için mesele sadece askerlik ya da savaş değil, iman üzere olduğu safının belirtilmesidir. Bakın ayet-i kerimeleri okuyacağız Allah Subhanehu ve Teala'nın izniyle. Nisa 75'te Rabbimiz diyor ki: وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالْمُسْتَضْعَف۪ينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ الَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا وَاجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا وَاجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ نَصِيرًا. Mustazaf erkekler, mustazaf kadınlar ve çocuklar, Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu beldeden çıkar. Bize kendi yanından bir dost kıl. Bize kendi yanından bir yardımcı kıl. Yardım istedikleri zaman diyor Allah Azze ve Celle, size ne oluyor da Allah yolunda savaşmıyorsunuz? Bakın, mazlumların feryadına İslam orduları kardeşler tarih boyunca asla kulak tıkamamışlardır. Çünkü İslam ordularının temel gayesi bir beldeyi fethettiğinde orayı İslam kılmaktır, gönüllere İslam'ı ulaştırmaktır ve mazlumun çığlığına son vermektir.
Bu ayet bize, müminlere üç önemli sorumluluğu yükler. Bir, Allah yolunda cihadı yükler kardeşler. Müminin savaş sebebi Allah'ın dini ve onun hükmü içindir. İki, mazlumların yanında olmak, zalimlerin ordusunda değil, mazlumların yanında yer almak, bu kesinlikle imani bir görevdir. Zulme uğrayan erkek, kadın ve çocukların feryadına kayıtsız kalmak asla mümine yakışan bir durum değildir. İşte Nisa suresi 75. ayet-i kerimenin bize öğrettiği en önemli öğretiler bunlardır kardeşler. Rabbimiz ayet-i kerimede devam ediyor Nisa 76'da. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ فَقَاتِلُوا اَوْلِيَاءَ الشَّيْطَانِ اِنَّ كَيْدَ الشَّيْطَانِ كَانَ ضَعِيفًا. İman edenler Allah yolunda savaşırlar dedi Allah Subhanahu ve Teala. Kafirler ise tağutun yolunda savaşırlar. Öyleyse şeytanın dostlarıyla savaşın. Şüphesiz şeytanın hilesi pek zayıftır. Bakın Subhanahu ve Teala bu ayet-i kerimede safları netleştirir kardeşler. Müminin safı Allah'ın dini ve onun hükmü için mücadele etmesidir. Müminler ile beraber bu uğurda mazlumun yanında durur. Müminin en önemli gayesi budur. Kafirin safı kardeşler tağutun düzenini korumak için savaşır. Şeytanın dostlarıyla birlikte savaşır. Onların düzeninin korumalığını yapar. İşte kafirin safı, tağutun safı budur. Bakın dikkat edin, burada tarafsızlık yoktur. Ya Allah'ın safında olunur ya da tağutun safında olunur. İkisi birbirinden ayrıdır. Ve Nisa 76. ayet-i kerime bunu net bir şekilde ortaya koyar. Kıymetli kardeşlerim, tağutların en güçlü dayanağı ordularıdır. Bu malumunuzdur. Çünkü ordu tağuti düzenin hem içte korunmasını hem de dışa karşı ayakta kalmasını sağlar. Dolayısıyla böyle bir ordunun parçası olmak bugün kimi çevrelere göre yalnızca dünyevi bir görevdir. İşte bu düşünce kesinlikle batıldır, kesinlikle yanlış ve hatalıdır. Aksine kardeşler, bu doğrudan tağuti olan küfür düzenini desteklemektir. Dünyevi bir görev değildir. İşte insanların anlamadığı ya da anlamak istemedikleri kavramlar aslında insanın kendisine ders niteliğindedir. Buradan kardeşler, biri tağut kavramını anladığı zaman tağutun her yönünü anlamak zorundadır.
Tağut azgınlık ve firavuni bir sistemdir. Allah Azze ve Celle Müslümanları bu sistemlerden korusun ve uzaklaştırsın. Tağut kardeşler, kulun haddini aşarak ibadet ettiği, tabi olduğu veya itaat ettiği her şeydir. Tağut bu olduğuna göre kıymetli Müslümanlar, onun düzeninin destekçisi olmak sizce doğru bir şey mi? Hayır, asla doğru bir şey değil ve olamaz da. İslam dininin emri üzere sen onlardan nefret etmek ve uzaklaşmakla emrolunmuşsun. Ona askerlik yapamazsın. Onun ordusunda bulunamazsın. Tağutun ordusu Allah'ın hükmüyle değil, beşeri kanunlarla idare edilen, İslam'a muhalif düzeni koruyan kurumsal güçtür. Bu orduların kardeşlerim, Müslümanlara karşı savaştığı, kafirlerle işbirliği yaptığı, küfür düzenini koruduğu tarih boyunca görülmüş bir şeydir. Dolayısıyla bu ordulara katılmak, tağutun otoritesini fiilen savunmak demektir ve onlarla beraber olmak demektir. Allah Subhanahu ve Teala bu tür problemleri olan bütün kardeşlerimizi muhafaza etsin. Allahümme amin. Bakın ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ. Zalimlere meyletmeyin. Yoksa size ateş dokunur. Sizin Allah'tan başka dostunuz yoktur. Sonra yardım da göremezsiniz diyor Allah Subhanahu ve Teala. Bakın zalimlere yalnızca meyletmek bile ateş tehdidine sebepken düşünün onların ordusunda yer almak çok daha açık bir küfürdür ve ateş sebebidir kardeşler. Bunun idrak edilmesi gerekir. Allah Azze ve Celle ve Resulü ile düşmanlık edenlerle asla dostluk kurulmaz. Subhanahu ve Teala Mücadele Suresinde buyurdu ki: La tecidu kavmen yu'minun billahi vel yevmil ahiri yuvaddun men haddallaha ve rasulehu velev kanu aba'ahum ve ebnâhum ve ihvanahum ve aşiretahum ulaike ketebe fi kulubihimul iman ve eyyedehum bi ruhin minh ve yudkhiluhum cennatin tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha radiyallahu anhum ve radu anh. Ulaike hizbullah ela inne hizballahi humul muflihun. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir topluluğun babaları, oğulları, kardeşleri, aşiretleri dahi olsa Allah ve Resulü ile sınırlaşan insanlara sevgi beslediğini göremezsin diyor Allah Subhanahu ve Teala.
Bunlar Allah'ın kalplerine iman yazdığı ve onları kendinden bir ruhla desteklediği kimselerdir. Onları altından ırmaklar akan ve içinde ebedi kalacakları cennetlere sokar Allah Subhanahu ve Teala. Allah onlardan razı olmuştur. Bu amelleri sebebiyle, bu fiilleri sebebiyle, bu kalplerindeki iman sebebiyle. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allah Azze ve Celle'nin onlara verdiği nimet sebebiyle. Bunlar Allah'ın taraftarlarıdır. Bunlar Allah'ın hizbidir. Dikkat edin, hiç şüphesiz Allah'ın taraftarları, Allah'ın hizbi olanlar galip gelecek olanlardır diyor Allah Azze ve Celle. Mücadele Suresi 22. ayet-i kerimede. Kardeşlerim, tağut ordusu Allah ve Resulüne düşmanlık üzerine kuruludur. Onlarla beraber olmak bu dostluktan daha ileri bir fiildir. Onlara yardım ve onlara muhabbeti içerisine aldığından dolayı. Tağutu reddetmek farzdır. Ordusunda yer almak imanla bağdaşan bir durum değildir. Sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki biz müşriklerle aynı safta savaşmayız. Bundan ötürü kardeşler müşriklere de benzemeyiz. Onların ordularında da bulunmayız. Bir müminin kafirlerin safında yer alması, onların ordularını dahi çoğaltması ve Müslümanlara karşı savaşta onlara yardım etmesi onu da onlar gibi kılar. Allah Subhanahu ve Teala bu tür durumlardan bütün Müslümanlara muhafaza etsin. Ve kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala doğunun ve batının neresinde olursa olsun bütün Müslümanları esaretten kurtarsın. Kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala doğunun ve batının neresinde olursa olsun, yeryüzünün neresinde olursa olsun bütün mustazaflara, ezilmiş erkek, kadın ve çocuklara yardım etsin. Onlara katından bir nusret ile yardım etsin Subhanahu ve Teala. Allahümme amin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.